Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekunu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat. Bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne Uhuden cebelun yuhibbuna ve nuhibbuh. Ve kâle fi hadisin âkhar Uhudun rüknun min erkânil cennet. Sadaka Resulullah. Aziz ve muhterem kardeşlerimiz, Uhud'a hoş geldiniz. Uhud hem <clears throat> memnuniyetin hem de hüznün bir arada yaşandığı yerdir. Bedir Savaşı'nda perişan olan müşrikler ve müşriklerin reisi Ebu Cehil'in gebermesiyle intikam hissiyle yaşayan Mekke müşrikleri bir sene sonra 3000 kişilik bir ordu kurarak Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere üzerine yürümüşlerdir. Sevgili Resulümüz de bu haberi alınca hazırlıklar yapılır. Efendim istişare etmiş. İstişarenin İslam'da ne kadar önemli olduğunu bununla anlamış oluyoruz. Resulümüz Eshab-ı Kiram'ın ileri gelenlerini topluyor. Müşrik ordusunun geldiğini söylüyor. Nasıl bir şekil alalım, nasıl bir karar alalım diye toplanıyorlar. Kimisi efendim Medine-i Münevvere'den çıkmayalım, savunma yapalım. Kimisi çıkalım derken Peygamberimiz Medine-i Münevvere'de savunma yapılmasından yana idi. Ama Eshab-ı Kiram'ın çokları Medine-i Münevvere'nin dışına çıkıp Uhud'da müşrik ordusunun önünü kesmekti. Resulümüz da kabul buyurdular. Sonra Resulümüz eve girdi, zırhını giydi, silahını kuşandı, dışarıya çıktıktan sonra Ya Resulallah, siz böyle istemiyordunuz, bizim tesirimize mi kaldın? O zaman isterseniz burada savunma yapalım. Resulümüz şöyle buyurdular. Bir peygamber karar verdikten sonra bir daha dönüş olmaz der. Ve yola çıkarlar. Şu anda kursumuzun bulunduğu Medine-i Münevvere'ye 2-3 kilometrelik, 2 kilometrelik yerde oraya ordu geldi. Orada gecelediler. Ve orada yattılar. Peygamberimiz ikinci bir zırhını da giyerek buraya geldiler. Şimdi benim kolumun istikametine bakarsanız müşrik ordusu bu taraftan geliyor. İslam ordusu da bu arada şu Aynen tepesiyle şu dağların arasını kesiyor.
Müslüman ordusu burada, müşrik ordusu burada. Burada karşılaşıyorlar. Ne oluyor?
Şarjım bitti hocam.
Ve savaş başlıyor. Korkunç bir savaş. Savaş başlamadan önce burada önemli bir mesaj var. Savaş başlamadan önce Resulümüz şu tepeyi görüyor musunuz önümüzde? Burası tabii 1500 sene önce daha yüksekti. Şimdi erozyona uğramış, bu hale gelmiş. Peygamberimiz buraya 50 tane okçu sahabi yerleştiriyor. Buraya Aynen Tepesi denir. Resulümüz onlara şöyle diyor. Orada bekleyeceksiniz. Ben size inin demeden inmeyeceksiniz. Burası çok önemlidir bu mesaj. Eğer kafir ordusu, müşrik ordusu dağılıp gitse bile benden haber almadan inmeyeceksiniz. Savaş başlıyor. Kısa zamanda müşrik ordusu dağılıyor. Müşrik ordusu dağılıyor. Ne oluyor?
Kısarsan ses gelir. Geri şunu.
Evet. Müşrik ordusu dağılıyor. Nasılsa ordu dağıldı diye buradaki 50 tane sahabinin 12 tanesi hariç diğerleri aşağıya iniyor. <clears throat> Halbuki Resulümüz inmeyin demişti. İtaatın önemine vurgu yapmıştı. Ama nedense lihikmetin oradaki 12 kişi Resulümüz inmeyin diye bize tembih etti. Biz ona karşı çıkamayız. Ona itaat farzdır demişler. 12 kişi orada kalmış. Diğer geriye kalanları harp meydanına inmişler. Halid İbni Velid henüz Müslüman olmamış, büyük bir kafir, cengaver, efendim harpçı birisi. Buradan müşrik ordusu böyle dolaşarak atlı birliğiyle arkadan çıkıyor. O 12 kişiyi orada şehit ediyor ve meydana iniyor. Müslümanların önünü kesiyor ve İslam ordusu maalesef dağılıyor. Hazreti Hamza Seyyid-i Şüheda, Peygamberimizin amcası orada şehit oluyor. 70 tane şehit veriyoruz. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Amin. Onlar burada şehit olmasaydı biz bugün Müslüman olmazdık ve burada da olmazdık. Onlara her zaman minnet duygumuzu ifade ederiz. Ve o kadar ileri gitti ki Ebu Sufyan'ın hanımı Hind, kadın, Vahşiye onu öldürttükten sonra onun ciğerlerini yarıyor, çıkarıyor ve ciğerlerini çiğ çiğ çiğneyerek yiyor. Bu bir intikamdı.
Resulümüz amcasını öyle görünce paramparça edilmiş, çok üzülüyor ve hüngür hüngür ağlıyor. Ordu dağılıyor, Peygamberimizin öldüğünü yaydılar. Müşrikler, efendim Müslümanlar bir tarafa bir tarafa kaçışıyor. O manzarayı düşünün şu anda. O manzarayı hatırlayın. Allah Resulü ta burada 600-700 metre ileride mağarada sığınıyor. Eshab oraya toplanıyor. Ene Muhammed, ene hayyun, ben ölmedim, ben buradayım diyor. Müslümanlar o mağaranın etrafında toplanıyor. Resulümüzün mübarek dişi orada şehit oluyor ve müşrikler oraya kadar geliyorlar, devamlı ok yağdırıyorlar. Sa'd ibn Vakkas Hazretleri Resulümüzün önünde siper alıyor. Tam 80 küsur tane efendim ok vücuduna isabet ediyor. Yeter ki Resulümüze bir şey olmasın diye. Ve o fedakarlıklarla biraz sonra Medine-i Münevvere'ye haber gidiyor ki Medine-i Münevvere'de Müslüman ordusu perişan oldu. Allah Resulü öldürüldü. Herkes hüngür hüngür ağlıyor. Bir hanımefendi koşarak geliyor. İki tane oğlu, kocası ve kardeşi de savaşa gelmişti. Buraya vardığında rastladığı müminlere, sahabilere Resulullah nerede? Resulullah hayatta mıdır diyor. Resulullah hayattadır ama senin iki tane oğlun ve kocan, kardeşin şehit oldu dediklerinde ben onları sormuyorum. Allah Resulü hayatta olsun, onlar önemli değildir. Şehit annesi olurum, şehit hanımı olurum, şehit kardeşi olurum diyerek efendim Resulullah Efendimiz'e olan bağlılığını ifade ediyordu. Allah Resulü az önce okuduğum şeyde ayet-i celilede Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyiniz buyurmuşlar. <clears throat> Biz de ölü demiyoruz zaten. Çünkü Resulümüz şöyle diyor. Resulümüz <clears throat> oradaki cenazelerin, kabirlerin başında şöyle buyuruyor. Ey Allah yolunda şehit olanlar! Ben şahidim ki siz ölmediniz. Siz yaşıyorsunuz. Ondan sonra Eshab-ı Kiram'a dönerek, ey eshabım, bunları ziyaret ediniz. Bunlara selam veriniz. Kıyamete kadar kim gelir de buraya Uhud şehitlerine selam verirse selamlarını alırlar buyuruyor. İnşallah biraz sonra selam vereceğiz. Selamlarımızı inşallah alacaklar. Okuduğum hadis-i şeriflerin birisinde Allah Resulü şöyle buyuruyor. Diyor ki <clears throat> Şu dağ Uhud Dağı'dır. O bizi sever, biz de onu severiz. Biz de severiz değil mi? Evet. Çünkü buralara kadar geldik. Allah Resulü'nün sevdiğini biz elbette severiz. Kıyamete kadar seveceğiz. Ve diğer bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Uhud cennet dağlarından, cennet köşelerinden bir köşedir buyuruyor Allah Resulü. Yani bu dağ